Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem birinci sınava hazırlık çalışma videomuzun ikincisiyle karşınızdayım. Eğer ilk videomuzu izlemediyseniz sağ üst köşeden çıkan linke tıklayabilirsiniz. Çalışmalarımız sizler için, bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Hazırsanız başlayalım. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. bir. Gayb hakkında bilgi veriniz. Gayb, duyu organlarımızla algılayamadığımız varlık alanı demektir ve gelecekle ilgili haberlerdir. Gaybı yalnızca Allah Teala bilir, başka hiçbir varlık bilemez. Bunu yazabiliriz. Gayb ne demektir? Duyu organlarımızla, duyu organlarımızla algılayamadığımız, algılayamadığımız varlık alanı demektir. Varlık alanı ve gelecek ile ilgili haberler demektir. Haberler demektir. Gaybı yalnızca, gaybı yalnızca Allah Celle Celaluhu bilir. iki. Meleklerin özelliklerinden beş tane yazınız. Melekler nurdan yaratılmıştır. Birincisiyle başlayalım. Melekler nurdan yaratılmışlardır. Nurdan yaratılmışlardır. Allah'a itaat ederler. Görevleri budur. Allah'a sorgusuz itaat ederler. İtaat ederler. İnsani özellikleri yoktur. İnsani özellikleri yoktur. Yani yemez içmezler, evlenmezler, uyumazlar. Cinsiyetleri yoktur. Cinsiyetleri yoktur. Kanatları vardır. Kanatları vardır. Siz daha da artırabilirsiniz. üç. Kiramen katibin, münker ve nekir meleklerin görevlerini yazınız. Kiramen katibin insanın sağında ve solunda bulunan yazıcı meleklerdir. Dünyadaki yaşamlarında ne yapıp ettiklerini kayıt altına alırlar insanların. Münker ve nekir melekleri ise ölen insanları kabirde sorguya çekmekle görevli meleklerdir. Yazalım. Önce kiramen katibini yazalım. Kiramen katibin yazıcı meleklerdir.
İnsanların, aşağıda çalışma olduğu için ses gelebilir. İnsanların dünyadaki dünyadaki davranışlarını davranışlarını kayıt altına alırlar. Kayıt altına alırlar. Münker ve Nekir'i açıklayalım. Münker ve Nekir, ölen insanların ölen insanların ilk sorgusunu yapmakla görevlidirler. Yapmakla görevlidirler. Mahşerden önce ölen insanların ilk sorgusunu yapıyorlar. dört. Yukarıdaki ayetleri dünya ve ahiret ilişkisi bakımından açıklayınız. Kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu görür, kim de zerre miktarı şer işlemişse onu görür. İnsan akıl ve irade sahibi bir varlık olduğu için yaptıklarından sorumlu tutulmuştur. O dünya hayatında özgür iradesiyle yaptığı eylemlerinin karşılığını görecektir. En küçük bir iyilik ya da kötülük yaptığında ahirette bunun karşılığı ona mutlaka verilecektir. Bu mesajları çıkarırız. Yazalım. İnsan akıl ve irade sahibi bir varlık olduğu için varlık olduğu için yaptıklarından sorumlu tutulmuştur. Yaptıklarından sorumlu tutulmuştur. O dünyadaki, dünya hayatında yani o dünya hayatında özgür iradesiyle özgür iradesiyle yaptığı eylemlerin yaptığı eylemlerin karşılığını görecektir. Karşılığını görecektir. En küçük bir iyilik ya da kötülük yaptığında kötülük yaptığında ahirette ahirette bunun karşılığını mutlaka görecektir. beş. Ahiret hayatının aşamalarını sırasına göre yazınız. Ölen insanın bu dünya ile ilişkiliği kesilir ve ahiret hayatı onun için başlar. Birincisi ölüm diyoruz.
İki. Sonra ne olur? Ölen insanlar nereye gider? Berzah alemine gider. Diğer bir ismiyle kabir hayatı. Üçüncüsü, berzah alemindeki insanlar neyi bekler? Kıyametin kopmasını beklerler. Üçüncü aşamamız kıyamet. Kıyamet koptuktan sonra İsrafil Aleyhisselam birinci defa sur üfleyince kıyamet kopacak. İkinci defa sur üflemesiyle ölmüş bütün insanlar ne olacak? Yeniden dirilecekler. Diriliş ya da baas da diyebilirsiniz kitabınızda ne yazıyorsa. Bizim ders kitabımızda diriliş haşir yazıyor. Ben onun için diriliş haşir yazacağım. Beşinci aşamamız dirilen insanlar nerede bir araya geliyor, toplanıyor? Yani toplandıkları yer neresi? Mahşer. Altıncı aşama, beşinci aşama mahşer. Altıncı aşama mahşerde dirilen insanlar neyi bekliyor? Hesap vermeyi bekliyor ve orada ilahi adalet terazisi kurulacak. Hesap mizan diyoruz altıncı aşama. Hesap mizan. Terazinin ismi mizandır. Ve hesabı görülen insanlar nereye gidecek? İyiler cennete, kötüler de nereye gidecek? Cehenneme. Yani ölüm, berzah, kıyamet, diriliş, haşir, mahşer, hesap, mizan, cennet ve cehennem. Altı. Kıyamet, baas ve haşir kavramlarını açıklayınız. Kıyametle başlayalım. Kıyamet diyelim. Evrenin yok olması demektir. Evrende bulunan, evrende bulunan her şeyin yok olmasıyla, her şeyin yok olmasıyla ölen tüm insanların, ölen tüm insanların yaptıklarının, yaptıklarının hesabını vermek üzere, hesabını vermek üzere diriltilecekleri zamana denir. Diriltilecekleri zamana denir. Veyahut da İsrafil Aleyhisselam'ın sur üflemesiyle evrenin yok olması da diyebilirsiniz. Hocanıza bağlı kabul ediyorsa eğer. Baas'la başlayalım. Baas'la devam edelim. Baas nedir? İnsanların, insanların hesap vermek için insanların Allah tarafından, Allah tarafından yeniden diriltilmesine denir. Yeniden diriltilmesine denir. Haşir ise yeniden dirilen insanların, yeniden dirilen insanların toplanmasına denir. Top, toplanmasına denir. Mahşerle haşiri karıştırmayalım. Mahşer toplandıkları yere denir. Haşir ise bir araya toplanmalarına denir. yedi. Hazreti İsa peygamberin hakkında bilgi veriniz. İsrailoğullarına peygamber olarak gönderilmiştir. İsrail oğullarına Peygamber olarak gönderilmiştir. Annesi kimdir? Hazreti Meryem'dir. Hazreti Meryem'dir. Babasız olarak dünyaya gelmiştir. Babasız olarak dünyaya gelmiştir. Kendisine ilahi kitap olan İncil verilmiştir. Kendisine İncil ilahi kitabı verilmiştir. Allah tarafından çeşitli mucizeler verilmiştir. Çeşitli mucizeleri vardır. Çoğaltabilirsiniz. Kudüs'te doğmuştur. Kendisine inanan on iki insana ne denir? Havari denir. Sizler diğer bilgileri de yazabilirsiniz. sekiz. Nas suresi hakkında bilgi veriniz. Kur'an-ı Kerim'in yüz on dördüncü suresidir. Yani son suresidir. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört sure vardır çünkü. altı ayetten oluşur. Mekke döneminde indirilmiştir. Felak suresiyle birlikte iki koruyan anlamında, iki sığınan anlamında Muavvizeteyn diye adlandırılır. Adını birinci ayette geçen insanlar anlamına gelen Nas kelimesinden almıştır. Bunları yazabiliriz. Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'in yüz on dördüncü ve son suresi olup son suresi olup altı ayetten oluşmaktadır. altı ayetten oluşmaktadır. Mekke'de indirilmiştir. Mekke'de indirilmiştir. Felak suresi ile birlikte Felak suresi ile birlikte iki koruyan anlamında, iki koruyan anlamında Muavvizeteyn, Muavvizeteyn diye anılır. Adını birinci ayette geçen, birinci ayette geçen ve insanlar anlamına gelen, insanlar anlamına gelen Nas kelimesinden almıştır. Nas kelimesinden almıştır. yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem birinci sınava hazırlık ikinci videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.